Evet, salgın hastalık döneminde seyahat etmek gerçekten son derece meşakkatli ve e, adeta bir bulmaca haline geldi. Gerek ülke içinde yapılan seyahatler, gerekse ülke arasında yapılan seyahatlerde çok sayıda kurala dikkat etmek gerekiyor. E, ve bu kurallar sık sık güncelleniyor, sık sık güncelleniyor. O yüzden seyahate yakın bir süre kalana kadar aslında e, kuralları netleştirme veya hazırlıkları netleştirmemek gerekiyor. I A T A'nın hazırladığı bir sayfa var. Bu konuda çok faydalı. I A T A Travel Center diye geçiyor. Burada interaktif bir e, dünya haritası var. Nereye gitmek istiyorsanız o ülkenin üstüne bas, basıyorsunuz ve o ülkeyle ilgili güncel kurallar geliyor. Mesela diyelim ki Amerika Birleşik Devletleri'ne seyahat edeceksiniz. Şuradan hemen basıyorsunuz ve yan tarafta gördüğünüz üzere kurallar açılıyor. En son dört Mayıs tarihinde güncellenmiş. Buradan aşağı doğru hangi ülkeler girebilir, hangileri giremez, e, girebilecek olan ülke vatandaşlarının tabi olduğu kurallar, hangi sayfaya bakacaksınız, hangi formları dolduracaksınız, buradan ulaşmak mümkün. Mesela şurada New York'a gidiyorsunuz diyelim. New York'un hazırlamış olduğu, New York eyaletinin hazırlamış olduğu bir form var, online form. Onu doldurmanız gerekiyor öncelikle. Evet, burada New York eyaleti tarafından hazırlanan online e, sağlık formunu görüyoruz. Seyahat edecek her yetişkin için bir tane doldurmak gerekiyor. Çocuk varsa yanınızda o yetişkinlerden bir tanesi e, onu belirtiyor ve forma o şekilde işleyebiliyorsunuz. E, bu formu seyahatten en erken yirmi dört saat önce doldurmanız gerekiyor. Yani diyelim ki Cuma günü yola çıkacaksınız. Bunu pazartesi gününden dolduramıyorsunuz. Ancak Perşembeyi beklemeniz gerekiyor ki formu doldurabilirsiniz. Aşama aşama giden bir form. Şuradan hemen tıklıyoruz. Görüyorsunuz buradan sekiz aşamalı bir form. Buradan işte isminizi giriyorsunuz. Cinsiyet, doğum tarihi. Daha sonra bir takım sorular soruyor size ve o şekilde ilerleyip tamamlıyorsunuz. E, bu otomatik olarak karşı tarafa ulaşıyor. New York'un yine hazırlamış olduğu çok kapsamlı bir sağlık sayfası var. Koronavirüsle ilgili, koronavirüs salgını ile ilgili. Burada seyahatinizle ilişkin çok sayıda soruya cevap bulabilirsiniz. Yine burası da seyahate kısa bir süre kala kontrol etmeniz gereken bir yer. Çünkü zaman zaman güncellem, güncellemeler olabiliyor. Geçtiğimiz günlerde mesela Nisan ayında daha doğrusu, bundan birkaç hafta evvel Bir güncelleme oldu. Burada da görüyorsunuz on Nisan'da. on Nisan'a kadar daha önceden yurt dışından gelenler karantinaya girmek zorundaydı. Kendi kendine karantinaya girmek zorundaydı ama o şart kaldırılmış durumda. Artık siz New York'a ulaştığınızda karantinaya, karantinaya girmek zorunda kalmaksızın e, orada seyahatinize devam edebiliyorsunuz, gezebiliyorsunuz. Tabii ki belli şartlar dahilinde. Yine iç hattan gelen, yani Amerika Birleşik Devletleri içinden gelen biriyseniz farklı, dışarıdan geliyorsanız farklı bir takım kurallar var. Bu kurallara dikkat ederek New York'a, New York eyaletine seyahatinizi yapabilirsiniz. E, şunu da hatırlatmak lazım. Amerika'ya gidecek olan yolcular için eyaletten eyalete bir takım farklılıklar olabiliyor. O yüzden hangi şehre gidecekseniz o şehrin bulunduğu eyaletin kurallarını takip etmekte fayda var. İş bununla da kalmıyor. Bir tane daha form var. E, havayolu şirketlerinin yolcularına ibraz edip doldurup, doldurtup daha doğrusu geri toplamakla yükümlü oldukları form. E, havayolu şirketleri şöyle yapıyor. Web sitesinde buraya link verilmiş. E, bu dosyayı indiriyorsunuz, bunu dolduruyorsunuz ve check-in sırasında havayolu şirketinin görevlilerine teslim ediyorsunuz. Böyle üç sayfalık bir form. Arkalı önünü bastırıyorsunuz. E, okudum anladım diyorsunuz. Güzel bir şekilde bunu dediğim gibi görevlilere teslim ediyorsunuz. Tabii iş burada da kalmıyor. Bundan sonra da e, Amerika Birleşik Devletleri'ne girecek olan tüm yolcuların yaptırması gereken tabii ki Covid on dokuz testi var. Ona da birazdan geleceğiz. Evet, doldurmamız gereken formlar bitmiyor. Şimdi de uçakta dağıtılan Amerika Birleşik Devletleri'ne girişte teslim edeceğimiz sağlık formu. Hep birlikte bunu dolduruyoruz.